Bu videoda yeğenimin akülü arabasına akü yapacağım. 18650 pillerden olacak. 2S 3 paralel şeklinde. Yani 8.4 volt ile 7.4 volt arasında çalışacak bu batarya. Yalnız bu bataryada takılan 2S BMS'de kronik bir problem var. BMS'yi pilde açık şekilde bırakınca BMS pilleri bitiriyor. Yani voltajlarını kendi kendine düşürüyor. Ben bunu tek artı kanalından anahtarlama yaparak kapatayım dedim. Bu sefer de diğer kanalı, eksi kanalı bitiriyor yani. Bu yüzden bu BMS'yi takacaksanız iki kanalda, yani hem artı topları hem eksi topları da kapatmanız lazım ki pilleriniz bitmesin. Yani bu bataryayı bile öldürür yani. Burada gördüğünüz gibi montajını yapıyorum BMS'nin. 4.2 girişi tek taraflı olarak ayarladım. İzolasyon önemli. Da ben çok özenmiyorum burada, hani sonuç olarak akülü araba. Ama yine de gerekli izolasyonu yaptım tabii ki de, hani Allah muhafaza. Bir de burada ben kendim bir gösterge yaptım. Tasarladım daha doğrusu. Potansiyometre ile. Bu normalde 12 voltla çalışan bir gösterge. Ben bunu işte 8.4'e düşürdüm. Bir direnç bir de potansiyometre ile. Burada gördüğünüz gibi eski aküsü bu. Bayağı büyük. Benim yaptığım onun yarısı kadar duruyor. İşte teknoloji böyle bir şey. Burada montajını yapıyorum bataryanın. Bu göstergeyi de yani koltuğun arkasına koyacağım şimdilik. Onu daha sonra şey yapacağım ben. Yerine güzel bir şekilde koyacağım.
Gaza bas şimdi.
Bu anahtarlama muhabbetini videoya koymadım.
Direksiyonu bırak. Bas, bırakma gazı. Bas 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 bas.
Onu daha sonra yapacağım. Gördüğünüz gibi arabada gayet sağlıklı bir şekilde gidiyor. Bu videom da bu şekildeydi.